Trendyol birinci Lig, bu hafta oynanacak maçlarla başlıyor. Cumartesi akşamı oynanacak Kocaelispor Gençlerbirliği karşılaşması, ilk haftanın en önemli maçlarından birisi olarak dikkatlerden kaçmıyor. Daha önce iki takım arasında oynanan kırk dokuz maçın on yedisini Kocaelispor kazanırken on dört maçı Gençlerbirliği kazandı. on sekiz maç ise beraberlik ile sona erdi. Kocaelispor ile Gençlerbirliği arasında on beş Mart iki bin yirmi dörtteki son oynanan maçı Gençlerbirliği iki sıfır kazanmıştı. Körfez ekibinin teknik direktörü Ertuğrul Sağlam, yeni sezon tek hedeflerinin şampiyon olarak Süper Lig'e yükselmek olduğunu söyledi. Kadrosunda büyük çaplı bir yenilenmeye giden Kocaelispor'un Ankara ekibiyle oynayacağı maç öncesi tek sorun takımın henüz birbiriyle oynama alışkanlığı kazanmamış olması. Hazırlıklarını sürdüren Gençlerbirliği ise oturmuş kadrosuna birkaç takviye yaparak lige hazırlanıyor. İyi koşan, tecrübeli ve genç oyuncuların iyi harmanlandığı bir ekip olan Gençlerbirliği, zorlu deplasmandan en az bir puan çıkartmak isteyecek. Tek hedefi üç puan olan Kocaelispor ise, güçlü rakibini yenerek ilk haftadan lige ağırlık koymanın hesaplarını yapıyor.